Bandırma Lions Kulübü otuz Mart'ta görevi sona erecek olan Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel için veda yemeği düzenleyerek Pekel'e görevi boyunca yaptığı çalışmalardan dolayı hizmet ödülü verdi.
Öyle biliyorum. Yani burada bulunan gerçekten güzide toplulukta bir arada bulunmanın ve özellikle bu Şubat ayı ikinci toplantı ki on dört Şubat'ta yapılamamış Sevgililer Günü'nü biraz gecikmeli de olsa ama işten de kutlamanın bir zeminini oluşturdu. Öncelikle ben değerli başkana böylesi anlamlı bir gecede ve özellikle görevimizin bitme arefesinde davet edip manevi değeri fazla olan bu belgeyi takdim ettiği için şahsında hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii yaşadığımız kentler canlı bir organizma gibi ve bu organizmanın çeşitli görevleri üstlenmiş kurumları, organları var. Geçmişte bunlar mülki idare ve yerel yönetimler olarak algılanıyordu. Ama değişen, gelişen zaman içerisinde herkesin düşüncesini, projesini ortaya koyma gibi bir durumu söz konusu oldu. O da yetmedi artık. Bunun ötesinde bu projelerden pay kapma, ben de varım deme yarışı da başladı. İşte ben Lions'ları bu yönüyle de önemsiyorum. Özellikle sosyal sorumluluk projelerinde gönüllü olarak birçok başarıya imza attılar. Özellikle öğrencilerimizin eğitimlerine katkıda, gerçek anlamda sıkıntılı, problemli insanların o sıkıntılarını çözmede, onlarla kucaklaşmada ve birçok sosyal sorumluluk projesinde ben de varım demelerini ben çok önemsiyorum. Bu bizim işimizi de kolaylaştırıyor. Ve bugüne kadar da dediğim gibi dışarıdan izlediklerimiz oldu. Zaman zaman içerisinde yer aldıklarımız oldu. İnşallah bu devam edecek. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulmuş. Geriye baktığımızda yirmi yedi şerefli bir uzun bir dönemi şeref aslında aşmış. Yani her dönem başkan değişse de bakış açısı değişmemiş. Önce insan onun problemleri, dertleri nasıl yardımcı olabilirim anlayışı öne çıkartmışlar. Ben bunu çok önemsiyorum. Bu inşallah çok uzun yıllar devam edecek. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Bandırma Lions Kulübü Başkanı Gökhan Gülşer ve yönetiminin düzenlediği yemeğe birçok iş adamı ve doktor katıldı. Yemeğin onur konukları Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel ve eşi Feride Pekel oldu.